Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Mehmet Metiner'in CNN Türk'te yaptığı konuşma var. Bu konuşma üzerine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tepki gösterdi. Şimdi öncelikli olarak Süleyman Soylu'nun tepki gösterdiği Mehmet Metiner konuşmasını izleyelim.
Kuşkusuz çok önemlidir. Ama iki kurum çok daha önemlidir. Silahlı bürokrasi diye tanımladığımız ordu ve emniyet teşkilatı. Siz yani hala bir kısım ordu komutanlarımızın en yakınındaki yaverlerin bile FETÖ'cü çıktığını görüyorsanız o zaman ordu içerisinde bu FETÖ'cülerin kripto unsurların tespitinde, teşhisinde henüz çok ciddi aşamalar kat etmiyoruz demektir. Veya da bir başka deyişle herhalde gevşedik. Emniyet teşkilatımızda buradan İçişleri Bakanlığı'ndaki arkadaşlarımızı hatırlatmak istiyorum. Lütfen Türk Tarih Kurumu Başkanı'nın yaptığı gibi ya geçmişte FETÖ bulaşı olabilir, işte geçmişte yolu kesişmiş olabilir. Bunları da kazanmamız lazım, dışlamamamız lazım gibi bir mantıkla kritik noktaları asla getirememeleri gerekiyor. Bakınız, isimler var bizde, burada açıklamamıza gerek yok. Biz de izliyoruz kendimize göre. Bir önemli ilimizde veyahut da illerimizin herhangi bir yerinde bu tür böyle kritik yerlerde hala isimler varsa, işte nedamet gösterdiler, sahiplenmemiz lazım, kazanmamız mantığı adı altında eğer bu tür atamalar, tayin ve terfiler yapılırsa korkarım ki FETÖ'yle mücadele konusunda yeniden zafiyet yaşayabilir.
Peki.
Burada iktidarımı eleştirmek için söylemiyorum, hükümetimizi eleştirmek için söylemiyorum. Tam tersine Milli Savunma Bakanımızın da, İçişleri Bakanımızın da, bakanlıktaki bütün yetkili arkadaşlarımızın da tayin, terfi, atama konusunda kırı kırk yarmaları gerekiyor. Yani sahiplenelim, nedamet gösterdiler, tekrar onları önemli mevkilere taşıyalım kaygısını zinhar taşımamaları lazım. Çünkü burası bir silahlı bürokrasi. Adamların elinde silahlar var ve her an harekete geçirmek istediklerinde geçirebilecekleri bir takım silahlı unsurlar var. Sadece dikkat çekmek için söyledim. Sayın
Mehmet Metiner'in konuşmasından sonra İçişleri Bakanı Süleyman Soylu CNN Türk'e bağlandı ve şu an o konuşmayı izliyoruz.
Televizyon kanallarından bize bizim arkadaşlarımızın yani elimizde isimler var demesini de kendime bizatihi hakaret kabul ediyorum. Bana her zaman ulaşabilecek insanların, her zaman söyleyebilecek insanların basın üzerinden bizle konuşmasını da son derece doğru kabul etmiyorum.
Semiha Hanım,
Bizim abi dediğimiz insanların dönüp ondan sonra bizi eleştirebilirsiniz.
şu an sizin yaptığınız da basın üzerinden konuşmak Sayın Bakanım.
Eksiksiz olan Cenab-ı Allah'tır. Bizim de 50 tane yürürken 50 tane eksikliğimiz var. Ama ben bunu kabul etmem. Kabul etmiyorum.
Peki.
Söyleyeceğim bu kadar.
Müsaade eder misiniz?
Ben müsaade falan etmiyorum. Söyleyeceğinizi söylediniz zaten.
Sayın Bakanım.
Oradan söylemeye devam edersiniz. Aynı şekilde devam edin.
Sizden müsaade istemiyorum Sayın Bakanım. Siz müsaade merci değilsiniz.
Aynı şekilde devam edin. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Peki İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu, teşekkür ediyoruz yayına katıldığınız için.
Semiha Hanım,
Buyurun Mehmet Bey.
Sayın Bakanımızla kamuoyu karşısında tartışmak istemem.
Evet.
En az onun kadar AK Partiliyim. O hükümetimizin bir bakanıdır. O hükümet benim de hükümetim. Hiçbir şekilde hükümetimizi yıpratacak söz ve davranışlar içinde bugüne kadar olmadım. Bundan sonra da olmam. Benim sözlerim üzerine bağlanmasını ben de teessüfle karşıladım. Ben sadece silahlı bürokrasi içerisinde her iki bakanlığımızdaki yetkililerin de çok daha dikkatli olmaları gerektiğini söyledim. Elbette ki isimler olabilir, bunları paylaşabiliriz. Ama ben İçişleri Bakanlığı'nda FETÖ'cüler atandı diye bir ifade kullanmadım. Bunu diyebilecek kadar da kendi partisine, kendi hükümetine hasmane davranan bir insan değilim. Birbirimizi samimiyet testinden geçirmeye gerek yok. Sayın Soylu ne kadar risk içinde bir hayat sürüyorsa Mehmet Metiner de risk içinde bir hayat sürüyor. Biz ölümüne mücadele veriyoruz ve Sayın Soylu'yla biz aynı davanın iki birer ferdiyiz. Benim medya üzerinden konuşmamdan rahatsızlık duyuyorsa onun da telefonla bağlanıp benimle medya karşısında tartışmaması lazım.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu telefon konuşmasını kapattıktan sonra Mehmet Metiner'in açıklamalarını izliyoruz.
Biz onurumuzu sokakta bulmadık ya. Şamaroğlan'ı mizan telefonla bağlanacak, bühtan ediliyor bilmem ne. Nedir bu ya? Ben risk içinde yaşıyorum. Biz el bebek gül bebek mi büyüdük ya? Ömrümüz sokaklarda geçti ya. 60 yaşımızdayız ya. Kimsenin bizi azarlamasına, bu şekilde bağlanıp azarlamasına asla izin veremeyiz ya. Böyle bir siyaset anlayışı, böyle bir dava anlayışı, böyle bir hükümet anlayışı olamaz. Ben kabul etmiyorum bunu.
Mehmet Bey, hangi sözünüz üzerine
Çok da üzgünüm.
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.